Merhaba arkadaşlar, sevdiğiniz bir marka emsan.com.tr'de internet sitesinde neler var? Buyurun birlikte tek tek bakalım. Pare portakal kek kalıbı 26 santim genişliğinde 35 lira. Ben 90-99 kuruşları yuvarlayayım. Pare pink baton 35 santim uzunluğunda kek kalıbı da var. Bu da 40 lira arkadaşlar. Emsan.com.tr'den alabileceğiniz ürünlerden biri de Troy 14 santimlik konik sosluk. Bu siyah renkli olan 50 TL. Aynı konik sosluğun bir de kırmızı renkli olanı var. 14 santim genişliğinde 50 lira da bunun fiyatı arkadaşlar. Lavin döküm kek kalıbı altın pembe renginde 60 TL. Gönül serisi böyle mermer desenli gibi iki kişilik kahve fincanı. Kırmızı renkli olan 80 lira. Yok derseniz ki bana biraz daha böyle koyu ağır bir renk lazım. Kahve fincan takımı, bu da böyle lacivert gibi bir şey. Bu da 80 lira. Altın rengiyle sanki bunun uyumu daha güzel olmuş. Sedir serisinden 12 tane tatlı kaşığı arkadaşlar 80 lira. Bu arada lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. A101 Bim Şok Marketlerin yanı sıra sevdiğiniz bu tarz böyle Emsan gibi, LC Waikiki gibi farklı markaları da sizlerle buluşturuyoruz. Emeğe saygı prensibiyle beğenirseniz seviniriz. Mira 22 santim genişliğinde tart kalıbı 80 lira. Punika 7 parçadan oluşan üçgen baharatlık ya da baharat takımı böyle standıyla beraber 85 TL. Arya 24 santimlik kek kalıbı altın renginde 90 lira. Fiyatlar birazcık yüksek gibi. Evet, A101 ve BİM'e göre biraz daha fiyatlar yüksek. Çünkü Emsan ürünleri bazen BİM'e de geliyor. BİM'de daha uygun oluyor. Petek 6 kişilik kahve fincanı 100 lira. Smile 26 santimlik krep tavası arkadaşlar. Bu da 100 TL. Demre hatırlarsanız BİM'e gelmişti. Üçü bir arada karıştırma ve saklama kabı, birçok özelliği var. 100 TL. Punika 7 parçadan oluşan yuvarlak baharatlık ve baharat takımı 100 lira arkadaşlar. Bu da kolay bir tutuşu var. Çok pratik sofraya koymak için. Smile mor renkli 26 santimlik krep tavası. Bu da 100 TL. Troy emaye üçlü saklama kabı 110 lira arkadaşlar. Bunun çaydanlığı vardı. Punika 9 parça çift katlı cam baharatlık baharat takımı. Bunda 8 tane ayrı kap var. 110 lira. Emsan Sedir 5 parçadan oluşan servis seti 110 TL. Emsan Sedir 18 parçadan oluşan çatal kaşık bıçak seti 120 lira.
Gris Heart 24 santimlik kek kalıbı. Bu da arkadaşlar altın pembe renginde böyle dalgalı dilimli gibi 120 TL. Bu biraz fiyatı yüksekmiş. Sedir 12'li tatlı bıçağı 120 lira. Hobi çaydanlık takımı sedefli vişne renginde, kulpları ve tutma yerleri kapağı 130 lira. Bella Gusto elektrikli cezve yeşil renkli 130 TL. Plaza 7 parçadan oluşan baharatlık ya da baharat takımı. Bu da arkadaşlar 154 lira. Soft L demiş. Biraz daha böyle büyük boy, aile boyuna yakın çaydanlık takımı 200 TL. Kumsal kırmızı renkli 6 parçadan oluşan standlı bıçak seti. 5 tane bıçağı var arkadaşlar. Bir de o standı var. Toplam 6 parça 200 lira. Eğer bana biraz daha böyle koyu renk siyah severim derseniz aynı rengin, aynı modelin siyah rengi de var, 200 TL. Emsan Hazar 6 kişilik 24 parçadan oluşan çatal kaşık bıçak seti 230 lira. Emsan Titanium Maxi çaydanlık takımı 230 TL, farklı bir marka oluşturmuşlar Titanium diye. Bu da arkadaşlar gördüğünüz set 230 lira. Troy emaye çaydanlık takımı, farklı bir rengi daha var bunun, 250 lira. Emsan Vega 2.1 litrelik çelik termos, dışı da çelik, içi de çelik ve gerçekten uzun süre koyduğunuz içeceği muhafaza ediyor. 250 lirada fiyatı var. Az önce kırmızısı vardı. Bu da siyah arkadaşlar. Emaye çaydanlık 250 lira. Troy emaye çaydanlık takımı, bu da 250 TL. Büyükada 36 parçadan oluşan 6 kişilik çatal kaşık bıçak seti 270 lira. Beste serisi 32 parça 6 kişilik kahvaltı takımı da 300 TL. Beste serisinin 32 parçadan oluşan kahvaltı takımı koyu yeşil, deseni güzelmiş gerçekten, 300 lira. Mısra 30 parça 6 kişilik kahvaltı takımı 300 TL. Aden 6 kişilik 24 parçadan oluşan çatal kaşık bıçak seti 300 lira. Büyükada serisi 60 parçalık 12 kişilik çatal kaşık seti ise 330 lira. Pro Multimax 1001 Robot Blender Set 330 lira Emsan markasıyla. Marmara 60 parça 12 kişilik çatal kaşık takımı 350 lira.
Karadeniz serisinden de çatal kaşık takımı var. 350 lirada bunun fiyatı 60 parça. Matrix 7 parçadan oluşan standlı kesme tahtalı bıçak seti. Gördüğünüz setin fiyatı 370 lira arkadaşlar. Flava 6 kişilik yemek takımı kare 370 lira. Matrix Rose Gold 7 parçadan oluşan bıçak seti 390 lira. Bunun daha da yüksekmiş fiyatı. Goldinox bu çok hoşuma gitti. Altın renginde 6 kişilik 24 parça çatal kaşık bıçak seti 400 lira arkadaşlar. Çok şık ama bence. Ibiza 60 parça 12 kişilik çatal kaşık bıçak seti de 440 lira. Bella Gusto 6 dilimlik tost makinesi büyük bir ürün 440 TL. Alicia 32 parça kahvaltı takımı 470 lira, sade bir deseni var. Çok hoşuma gidiyor böyle küçük kanaryalı, kuşlu, çiçekli modeller. Mavi Yıldız 24 parçadan oluşan 6 kişilik yemek takımı 500 TL. Elegance Aral 84 parça çatal kaşık bıçak takımı 600 lira. Damla 84 parçalık kutulu çatal kaşık bıçak seti 850 TL. Tabi çeyizlikçiler, düğünlükçüler. 84 parçadan oluşan bu da arkadaşlar set 850 lira. Bella Gusto Golden Pink Stand Mixer 944 lira. Ve son ürün yeni Matilda 60 parçadan oluşan 12 kişilik yemek takımı. Bunun da arkadaşlar fiyatı 2399 TL.